Selam arkadaşlar. Bugün e, ay ne oluyor lan? Minecraft oynayacağız. Ama modlu. Ama ya da mod olmasın ya. Burada benim tek blok şeyim var da onu ben oynuyorum. Yeni dünya açalım. Umarım saçma sapan şeyler olmaz. Herobrine gelip bana panda katmaz. Umarım. Yani korkuyor. Korku korku ko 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 e. Umarım köyün yanında doğarım. Bu arada arkadaşlar bakın. Dur. Onu sonra söylerim de arkadaşlar. Kedullah ölmüş. Kedullah kanserden ölmüş. Arkadaşlar ciddiyim. YouTube'da geziniyordum. Kanserden dolayı ölmüş. Umarım şakadır. Umarım şakadır. Şakaysa o kişinin evini bulsunlar. Ona... Aa! Aha! <laughs> Yes! Şansıma bak lan. Şunu al. Ah, anam. Ben bunu şimdi nasıl tamamlayacağım? Oo, ipeksi dokunmuş. Ana! Oha! Arkadaşlar. Oha! Tüm şansımı bu, bugün kullandım lan. Oha! kırk yılın başı bir şaşırıyorum. O gün de bugün oldu. Yo hemen de acıktım ya. Ah! Oha! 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 Arkadaşlar ben ben bütün şansımı arkadaşlar düşünsenize bir de burada şey oluyormuş. Bir de burada şey oluyormuş. Şey şeysi var ya. Arkadaşlar ben bütün şansımı bu videoda kullandım lan.
Çok bir şey çıkmadı ya. Da ben bütün ben bütün şansımı, ömrümdeki bütün şansımı yanlışlıkla Minecraft'ta kullandım sanırım. Bu ne değil? Şerefsizim ben, şerefsiz, şerefsiz. <laughs> At, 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 at. Koş, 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 at, sen yanma, sen yanma, at, at. Neyse. Ah, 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 ah. Yanıyorum. Bunu yağmalamışım. Selam kanki. Üç bloktu değil mi? Ağzına toz kaçtı. Böyle kassam, bununla vursam. Bunda verimlilik olduğu için acaba bunu kırsam ya da bunu kırmayayım. E bu önceden atılıyordu. Ya Minecraft. Keşke Minecraft'ın ilk yapımcılarından olan Minecraft'ı satmasaydım. Oyuna bir sürü şey getiriyorlar da bu da oyunun dengesini bozuyor. Eskiden Minecraft daha iyiydi. Geber. Bunu hak ettim.
Bu köy artık benim köyüm. Bu köy fakir köyü sanırım. Çalış. Gel takas. Lan. He. Ah. Ah. Tamam. Bir tane daha var sandım lan. Oo. Lan böyle şeyler falan yeni geliyor lan. Hmm. Bu harita kötü. Ne kötü. Lan ben bayağı bir acıkmışım. Hmm. Uy domuzlar. Ne tatlı şeysiniz siz lan öyle. Ne? Kedi. Kedi. Ana.
Ana evimi şuraya yapabilirim. Şura var ya şu. Hemen köyün yanında güzel bir tane ev. Bu arada şunları nereden aldığımı diye sorarsanız ee, güzel duruyor. Geceleri parlıyor böyle. Mistik mistik. Hı. Arkadaşlar bu arada Kaiser e, dünya sıralamasında e, şey girmiş. dokuz dokuz yüz doksan dokuza girmiş. Oha. Bir de dünya sıralamasında. Yani Kaiser'e aboneyim. Güzel olmuş. Daha çok yani Türkiye'nin ünlü, Türkiye'de de yüzüncülerde falan. Türkiye'de yüzüncü olması için yüzüncülerde falan ama tam yüzüncü değil de tam e, yüz on e, merhaba dostum, ben bir psikopatım, tamam mı? Yapacaktım ya, acıkmıştım. Yaprak döküntüsü. Dur lan ben. Lan. Arkadaşlar ben bu aralar konuşmayı unuttum. Arkadaşlar bu arada bugün öğretmen bize ödev vermedi. Ne? En üstte yapacağım. <clears throat> Geber. Sivri lisan çok. Ah ah ah. Ah pişmiş pişmiş. Evet. Pişmiş pişmiş. Evet.
Şişmemiş ya. Hı. Bir de o bir tane de kalsın ya. Bu bir tane için ekmekte et, israf edilmez oğlum. Ekmek zor bulunur. Birazcık daha acıkırsam ben ayrı bir tane kazma yapacağım. Bunu özel şeyler de için kullanacağım. Ve kırılma üç tane şey var. İpe, ipeksi dokunuş, kırılmazlık üç, verimlilik kaç o? Ben bilmiyorum ki. Şey şeysi. Bak. Şuraya falan yapacağım. Hemen şuradan da. Ayım. Allah günü. İkinci gün için güzel be. Normalde topraktan olması gerekiyor ama yok olma toprak. Ay. Şey şey. Oldu yirmi dört. An Şuraya bir şu anlık bir bu kadarcık yeter. Küçük güzel bir tane ev yapayım. Sonra büyütürüm falan. Filan da filan. Falan da filan. Ne diyorum lan ben?
Yarım kalbim var. Allah kahretsin. Emi. Çok yüksek. Ya bloğum bitti ya. Başka blok var mı? Benim oraya gitmem lazım tekrar. Köy nerede? Kayboldum. Hemen iki dakika envanter kuru açayım. Böyle değil yapıyorum falan demeyin. Ama ben üzülüyorum. Nereden yapılıyor lan o? Oynanan günleri göster. Hallettim kanki. Telefonum da yamuldu ya. Brawl Stars oynarken her zaman fırlattığım için yamuldu, onu düzelttireceğiz. O yüzden çok basamıyorum. Şura var ya şura. Kırıldı şurası. O kalplerin olduğu yer var ya. Orası yamuldu. Isırdım ben orayı. Brawl Stars oynarken. Lan burası yanmamış mı? Nasıl başardın lan sen bunu? Bir tane patatesini alırım kardeşim. Mal. Hayvan. Lan. He burayı ben yakmıştım yani. Azıcık daha yan. Evet. Buraya ev yapmıştım. Bakın gözüküyor orada. Cumburlops. Arkadaşlar bu arada normalde e, elim böyle gözüküyor ama normalde böyle kolum var. Bak oldu.
Bir gün olmuş lan daha. Ah, eşyalarım. Lan diğer eşyalar nerede? Lan oğlum. Suya mı batırdılar acaba? Acaba Yunuslar mı çaldı? Harita. E bunu aldım. Başka? Oh. Kazmayı bulmaz, bulmam lazım. O istek değil, ihtiyaç. Aha, öldürüm. Arkadaşlar sanırım o kazma gitti. Lan. Yokmuş ya. Burada da değil ya. <gasps> Orada, orada, orada. Canım kazmam. Lan o e. Neden gidiyorsun lan? Hayvan. Allah belanı versin. Senin gibi kazma olmaz olsun lan.
<gasps> Arkadaşlar ben sanırım tüm şansımı bu videoda kullandım. Çok mutluyum. Ya da mutlu değilim oğlum lan. Arkadaşlar e, elimde makas yoktu ve elime yaprak geldi. Yeter oğlum, harbiden yeter. Ya amına koyayım. Yetti, harbiden yetti ama. Tam şans güzeldir de oğlum bu kadarı da fazla geldi. <gasps> Nefesim bitti. Oğlum tüm şansımı bu videoda kullandım ya. Bu videoya acaba bayağı bir like gelir mi? Gelme ihtimali yok ama aslında olabilir yani. İmkansız olsa da bir ihtimal. Birinci gün evi oldu harbiden. Neyse ben bu videoyu bitiriyorum. Ee, bir tane da bu videoyu bugün yayınlayacağım. Bugün bir tane daha video çekeceğim. Sonra da e, diğer çektiğim videoyu da yarın yayınlayacağım. Tamam mı kardeşim? Ya da abi. Hadi görüşürüz.